Evet, beni mi çağırdın?
Bir arazi için dışarı çıkmam gerek. Birileriyle toplantı yapacağım ve bu düğmede kopmuş. Birine söyle diksinler.
Düğme dikmeyi bilmiyor musun? Tamam ben dikerim, bir dakika. Çıkarmana gerek yok. Üzerindeyken de dikebilirim.
Sen ne yapıyorsun aptal kız? Düğmemi dikerken bana iğne mi batırmaya çalışıyorsun?
Öyle değil. Akupunktur.
Neyse ne, dikkat et. Yoksa sende göz yerine düğme mi var ha?
Gözlerim var ama düğme dikiyorum. Tamam, daha dikkatli dikerim. Sana bir şey söyleyecektim. Çocukların okulunda sene sonu gösterisi var. Bir oyunda oynayacaklar. Onlara evde öğretebilirim. Ama eğer sen de bana yardım edebilirsen çocuklar da çok mutlu olur.
Çocuklar okula okumaya mı yoksa tiyatroya mı gidiyorlar?
Virendra, çocuklar oyunda oynayacak. Ayrıca çocukların dersleriyle birlikte genel gelişimleri de önemli. Söylesene, sen de bu konuda bana yardım edecek misin?
Bak benim hiç zamanım yok. Yapmam gereken çok iş var. Hem tiyatrocu olan sensin ve oyunculuğunda çok iyi. Sen öğret.
Tamam, diktim.
Suratını asmış nereye gidiyorsun?
Oyun oynamaya.
Ha evet, en iyi anladığın iş. Hadi git. Şu aptal kız da en ufak bir şeye sinirleniyor. Benden tiyatro oynamamı istiyormuş. Ona laf anlatamıyorum ki, ben bu köyün muhtarıyım, tiyatrocu değilim.
Yeni gelinin kocasının evinde yaptığı ilk yemek tatlı olursa çok daha hayırlı olur. Çünkü tatlı yaparsa ailedeki herkes de tatlı tatlı geçinir. Sen de tatlı yaptın. Bunu al ve herkese dağıt bakalım. Ben de bu sırada misafirler gelmiş mi ona bakayım hadi.
Çay ver bana.
Demek çay istedin öyle mi? Şimdi sana acı bir çay yapayım da gör.
Üf. Bu da ne? Bu çay neden acı?
Hayatıma kattığın acının yanında bu acı çok az kalıyor.
Priyaşi, tatlıyı kaselere koydun mu? Herkes bekliyor. Getir hadi. Evet evet hadi. Bu arada Vipav karşında duruyor. Hadi ona da bir lokma tatlı yedir. Hadi Priyaşi, ne duruyorsun Vipav? Ye hadi. Açsana ağzını. Ha?
Aa,
Ne oldu oğlum?
çok sıcak anne.
Ah.
Çok sıcak.
Ay ay.
Çok özür dilerim.
Ya, yedirmeden önce soğutsaydın ya.
Hemen su getiriyorum.
Gel bakayım buraya gel. Hadi çabuk suyu getir. Acele et, çocuğun ağzı yandı. Hadi. Hadi al al iç hadi. Al, aferin. Hadi herkes içeride bekliyor. Götür şunları.
Tamam anne.
Hadi. Hadi hadi. Hadi gel gidelim. Hadi oğlum. Priyaşi gel hadi.
Geliyorum anne.
Eğer abin beğenirse gerçekten güzel yapmışsındır. Hadi herkese ver. Hadi Virendra'ya ver.
Gel yanıma otur.
Hayır, gerek yok.
Hadi otur, seninle konuşmam gerek.
Dinle. Herhalde Vipav dün seni rahatsız edecek bir şey yapmamıştır. Ya da sana kötü bir şey dememiştir. Sana iyi davrandı, öyle değil mi? Bak, burası artık senin de evin. Rahat ol. Ve eğer bir sorunla karşılaşırsan, en ufak bir sorun bile olsa hiç tereddüt etmeden bana geleceksin. Sen artık benim sorumluluğumdasın, anladın mı?
Priyo abimle ne konuşuyor? Bunu merak ediyorum.
Çok teşekkür ederim Virendra. Gerçekten de verdiğin sözün arkasındasın. Priyu'nun sorumluluğunu alacağım demiştin ve sözünü yerine getiriyorsun. Kız kardeşimle ilgilenmek için elinden gelenin en iyisini yaptığını görmek beni çok mutlu ediyor.
Evet Virendra abi, Vipav dün gece bana çok iyi davrandı. Hatta benden defalarca özür diledi.
Ah, nihayet. Rahatladım.
İşte buna sevindim. Vipav dur, dinle. Şimdi beni çok iyi dinle. Eğer Priyashi hakkında en ufak bir şikayette bile bulunursa seni mahvederim, haberin olsun. Bugün yüz görümlüğü törenin var değil mi? Hadi git hazırlan.
Esas sen hazır ol abi. Şu beş para etmez köylü kızlarını şımartmaya pek meraklısın. Şimdi göreceksin. Sana kurduğum tuzaktan sonra beni içine sokmaya çalıştığın duruma bu sefer sen gireceksin.
Gergedan, tavşan, hadi çabuk beslenme çantalarınızı alın. Alın bakalım. Bu arada dinleyin, öğle yemeğinizi bitirmeden eve geliyorsunuz. Bir daha görmeyeyim, tamam mı? O öğle yemekleri bitecek. Prova yüzünden yemeklerinizi bitirmeyi unutmayın, tamam mı?
Bir şey söyleyebilir miyim Fil?
Söyle.
Lütfen öğle yemeğinde acı kabak koyma. Tadı çok acı. Acı kabak dışında ne olsa yerim. Hiç merak etme sen.
Öyle mi? Tamam o zaman. Ben de bir daha kabağınızı pişirmem. Siz de çiğ çiğ yersiniz.
Hayır olamaz. Lütfen öyle yapma Fil.
Lütfen öyle yapma Fil.
Tamam, yapmam ama siz de öğle yemeğinizi bitirin. Anlaştık mı?
Tamam.
Söz mü?
Söz.
Söz.
Söz mü?
Söz.
Hadi okula geç kalıyorsunuz. Acele edin. Güle güle.
Güle güle Fil.
Şu arazi işini bir an önce halletmemiz gerek, evet. Dümenimiz ortaya çıkmadan önce anlaşmayı imzalamalıyız. Kesinlikle.
Acaba beni duymuş olabilir mi? Merhaba hanımefendi. Ben Bay Vipav'la görüşecektim.
Tamam, içeride gidip onu görebilirsin.
Tamam efendim. Tamam.
Bu adam da kim? Ve neden Vipav'ı görmeye geldi? Hem telefonda ne konuşuyordu acaba?
Her şeyi ayarladın mı?
Evet. Muhtara çok güzel ve değerli bir arazi olduğunu söyledim oranın. Muhtar şimdiye kadar aldığı bütün arazilerden her türlü faydalandı. Bu sayede çok hızlı bir şekilde yükseldi. Ama bu sefer öyle olmayacak.
Nasıl olacak?
Çünkü muhtar bu araziye değer biçmeye kalkışınca çok büyük bir kayıp verecek.
Ama nasıl?
Şöyle.
Demek beni hapse attırmaya çalışırsın abi. Şimdi seni nasıl hapse attırıyorum göreceksin. Ve bundan kolay kolay kurtulamayacaksın.
Bakın gelin geldi. Evet, yüz görümlülüğü töreni ailenin en büyüğüyle başlayacak. Gel teyzeciğim, buyur. Gel, gel. Gel, gel, gel. Evet, işte ailemizin yeni üyesi. Bu bizim teyzemiz Rotak. Oğlu Amerika'da doktorluk yapıyor.
Gelin çok güzelmiş, yüzü ay gibi.
Aa teyzeciğim, demek gelinimizi beğendin.
<laughs>
Hadi sen git otur teyze. Hadi şimdi gelebilirsiniz.
Tamam, büyüklerimiz bitti. Şimdi diğerleriniz gelebilirsiniz.
Evet, çay al.
Hadi.
Çabuk ol. Benim de gitmem gerek.
Purvi, delirdin mi sen? Sen yüz görümlülüğüne gidemezsin.
Anlamadım.
Yani sen ve ben evli kadınlar değiliz Purvi. Biz satılık gelinleriz. Ve satılık gelinlerin evli kadınların törenlerine katılmaları uygun değil. Eğer oraya gidersen onlar da buna karşı çıkarlar.
O yüzden gitme.
Ama neden Suda? Biz evlenmedik mi? Bütün törenleri yapmadık mı? Ya da kocalarımız ve aileleriyle ilgilenmiyor muyuz? Onlardan ne farkımız olabilir ki? Biz de aynıyız Suda.
Biz <laughs> onlarla sadece görünüşte aynıyız. Hem bu gelenek yıllardır sürüyor. Bizim gibi satılık gelinler evli kadınların haklarına sahip değil. Lütfen gitme.
Evet, başka evli kadın kaldı mı? Sonra güzel gelinimizin yüzünü göremedik diye şikayet etmeyin, tamam mı? Herkes gördü mü?
Bir dakika anne. Geriye bir evli kadın kaldı.
Hayır, buradaki herkes gelinin yüzünü gördü.
Purvi'nin de törene katılması gerek. Eğer bununla bir sorunu olan varsa hemen şimdi bu evi terk edebilir. Bunu söylemekten utanmıyorum. Yıllardır hepimiz bu bağnaz geleneği sorgulamadan devam ettiriyoruz. Şunu hepinizin önünde duyurmak istiyorum. Satılık gelinlerin evli kadınlardan eksik bir yanı yoktur. Evli kadınların sahip oldukları bütün haklara onlar da sahip olmalı. Satılık gelinler evli kadınların bütün sorumluluklarını yerine getiriyorsa o zaman bütün törenlere katılma özgürlüğüne de sahip olmalılar. Ve Purvi Muhtar Virendra Pratap Singh ile evli olduğuna göre yeni evli gelinin bütün törenlerini yerine getirme hakkına da sahiptir. Al. Bunu benim adıma kabul et. Ve git kız kardeşine ver.
Vipap, Vipap, buraya gel. Hadi hadi çabuk ol. Yeni evlenen gelin kocasının ayaklarına dokunup onun duasını almalıdır.
Hayır, onun ayaklarına dokunmayacağım.
Anne aslında şöyle, Priyu dün gece belini incitti. O yüzden eğilemiyor ve ayaklarına dokunamıyor.
Evet, doğru. Belin ağrırken eğilmek zor oluyor. Benim de dün gece belim ağrıyordu da o yüzden sabaha kadar uyuyamadım.
Anlat bakalım ne oldu? Ne yaptın da belin ağrıdı? Yoksa Purvi seni çok mu üzdü?
Teyzeciğim sen ne diyorsun öyle? Neden beni üzsün ki?
Prakashi, oğlunun yüzünü gördün mü? Baksana kıpkırmızı oldu.
Olacak tabii, çocuğu utandırdınız.
Şimdi bunları bırakın da yeni evli çift için çok özel bir hediyem var.
Ne?
Evet. Hangi koşullarda evlendikleri hiç önemli değil. Her yeni çiftin balayına gitme hakkı var. O yüzden kendi adıma balay için onlara uçak bileti ve tatil hediye ediyorum. Hepsi benden.
Vay canına.
Hadi alsana.
İyi ama biz...
Teşekkürler dayı, bize çok güzel bir hediye verdin. Kesinlikle gideceğiz.
Senden artık çok sıkıldım.
Yine ne yaptım da benden sıkıldın ha?
Aşağıda herkesin önünde belim ağrıyor demek zorunda mıydın? Görmedin mi? Hepsi bizimle dalga geçti.
Belim ağrıyordu o yüzden söyledim. Bunda ne var ki?
Ama neden öyle söyledin ki? Olayı nasıl başka bir yere çektiler görmedin mi?
Bırak istedikleri yere çeksinler, umurumda değil. Bırak ne derlerse desinler.
Ama benim umurumda. Kim bilir şimdi hakkımızda neler düşünüyorlardır.
Ne düşünüyor olabilirler ki?
Şey yani ben senin karınım ya.
Evet, sen benim karımsın. Ne var bunda? Ve dinle, misafirler böyle konuşur durur. Sen onları boş ver, işine bak.
Tamam o zaman sen de su iç. Bu akşam yine sinirlerin tepende. Su içersen belki aklın başına gelir. Al bakalım.
Benim zaten aklım başımda, suya ihtiyacım yok. Götür şunu.
Aslan yine kavga etti.
Evet, eğer fil bu sefer de evi terk ederse babam yine çok sinirli olacak.
Eğer aslan sinirlenirse o zaman filin bu evde kalmasına izin vermez. Peki o zaman fil bir daha eve döner mi ha? Aa,
Manas? Tamam tamam geçti tamam. Bir şey yok tamam tamam. Ne oldu bakalım?
aa.
Söyle hadi ne oldu?
Aslan seni çok üzüyor değil mi fil?
Fil, aslan seni hep azarlıyor. Ama lütfen daha önce olduğu gibi bizi yine terk etme.
Manas ağlama bana bak. Bir şey yok tamam mı? Geçti. Bir şey yok sakin ol. Bana bak. Hani sen arkadaşlarınla oyun oynarken bazen tartışıyorsun ve sonra yine arkadaş oluyorsun ya. Aynı şekilde ben de Aslan'la oynarken tartışıyorum ve sonra yine arkadaş oluyoruz. O yüzden sizi hiçbir zaman terk etmeyeceğim, tamam mı? Ve ayrıca ikinizi de ne kadar çok sevdiğimi biliyorsunuz, değil mi? Sadece ben değil, Aslan da çok seviyor, tamam mı?
Fil, önce annemiz bizi terk etti. Lütfen sen de bizi onun gibi terk etme.
Hayır, ben ikinizi asla terk etmeyeceğim. Söz.
Küçük parmak sözü mü?
Küçük parmak sözü.
Aptal kız, benimle ne kadar kavga edersen et. Kesin olan bir şey var. Hiç kimse bana, çocuklarıma ve aileme senden daha iyi bakamaz. Ve çocuklarım sensiz yaşayamaz. Onların gerçekten de anneleri oldun.
Virendra, ne kadar kavga edersek edelim, çocukların bundan etkilenmesine izin vermeyeceğim. Çünkü onlar sadece senin değil, aynı zamanda benim de çocuklarım. Buri?
Buri yine mi gidiyor? Herhalde hasta babasıyla ilgilenmeye gidiyordur. Ama babasının yanına neden gizli gizli gidiyor ki? Hem de gecenin bu saatinde. Buri neden babasını gündüz görmeye gitmiyor?
Abi? Abi.
Vipav, ne oldu?
Duydun mu? Gölün yanındaki arazi satılıkmış abi.
Evet. Çorasya bana gelip haber verdi. Bu arada açık artırmaya düşmanlarım da geliyormuş.
O yüzden sana geldim. Orası çok karlı bir arazi abi. Yanından otoban geçecekmiş. Fiyatı ikiye katlayacak. O yüzden onu almalısın. Arazi düşmanlarının eline geçmemeli.
Geçmeyecek. Sen neden araziyi bu kadar düşünüyorsun? Ha? Merak etme. Abinin elinin değdiği her arazi sonunda mutlaka onun olur. O yüzden merak etmene gerek yok. Hadi şimdi git uyu. Bu arada balayına gideceğini duydum. Priyashi'ye çok iyi bak. O kız benim sorumluluğumda. Sakın ona kötü davranayım deme, yoksa ne olur biliyorsun. Beni anladın mı?
Elbette. Ben seni anladım abi. Ama sen bir şeyleri anladığında işte o zaman çok geç olacak. Çünkü senin için öyle bir tuzak hazırladım ki düştüğün tuzaktan seni hiç kimse kurtaramayacak. Bu cahil köylü kızı hayatımı mahvetti. Cehenneme çevirdi. Her gün işkence etmek için farklı bir yol buluyor. Nasıl kurtulacağımı bilmiyorum. Lütfen bana bir fikir ver artık, lütfen.
Benim bir fikrim var. Vipav, eğer beni dinlersen...
Sen fikirlerini kendine sakla lütfen. Sonra konuşuruz.
Yapma Vipav, beni en azından bir kere dinle.
Lütfen, aptal fikirlerini bir daha duymayacağım.
Hayır dinle, bak ne diyeceğim. Lütfen bir kez dinle. Bak, yarın akşam balayına gitmek için evden ayrılacaksın değil mi? Şöyle yapacaksın. Sabah bütün bavullarını toplayıp hiç kimseye haber vermeden evden çıkıp gideceksin. Bak, Priyo'nun ne kadar zeki olduğunu sen de çok iyi biliyorsun değil mi? Şimdiden ailedeki herkesi kendi yanına çekti bile. O yüzden herkesi sana karşı kışkırtmadan önce bu evden sessiz sedasız kaçıp gitmen lazım.
Harikasın yenge. İnan bana aklımı okudun. Bakıyorum ileride Vipav'a neler yapacağımı çok iyi anlamışsın. Tamam hadi şimdi de bana yardım et. Söyle bakalım Vipav'ın hayatını nasıl cehenneme çevirebilirim? Söyle.
Priyo, haddini aşma. Kiminle konuştuğunu bilmiyorsun. Eğer benimle uğraşırsan seni yakıp küle çeviririm.
Esas Vipav'ın hayatı yanıp küle dönecek. Peki Vipav, söyle bakalım. Bana yaptığın şeyden sonra seni öyle kolay kolay nasıl bırakabilirim? Bu dünyaya bir kere daha gelsem bunu yine yapamam.
Yarın kimin hayatı mahvolacak göreceğiz. Benimle birlikte balayına gideceksin. Hem de tek başına. O zaman seni kurtarmaya kim gelecek göreceğiz.
Kurtarılması gereken taraf sensin Vipav. Ben artık senden korkmuyorum. Bana yaptığın şeyden sonra kaybedecek bir şeyim kalmadı. O yüzden şimdi sen düşün. Kaybedecek bir şey olmayan bir kadın sence ne kadar tehlikeli olabilir? Ben yaralı bir kaplanım. Benden korkacaksın. Esas kurtarılması gereken sensin, anladın mı?
Al. Sana içecek soğuk bir şey getirdim.
Susadığımı nereden biliyorsun?
Senin hakkında her şeyi biliyorum.
Öyle mi?
Hayır. Aslına bakarsan Priti bana soğuk bir şeyler istediğini söyledi. O yüzden ben de sana şerbet getirdim. Bu arada içinde buz da var. Yani soğuk soğuk içebilirsin. Neyse, çocukların ne dediğini duydun mu?
Evet, duydum.
Yani?
Yani bundan sonra dikkatli ol ve benimle tartışma.
Tartışan ben değilim, sensin.
Tartışan sensin.
Hayır, tartışan sensin, ben değil. Ben tartışmıyorum. Aa, dur dur. Aa, ya sen iyi misin?
<coughs>
Ne oldu? İyi misin?
Ben iyiyim. Bunun içine neden bu kadar buz koydun? Bütün kutuyu içine mi boşalttın? Aa,
Ama sen soğuk bir şey içmek istediğini söyledin. O yüzden ben de buz koydum. Kömür koyacak halim yoktu ya. Yavaş.
buz koyacaktın ama bu kadar çok değil.
Yavaş.
Bütün kutuyu içine boşaltmışsın.
Ama
Düşünsene. Eğer yarın boğazım ağrırsa ne olacak?
yarın ne var ki? Ben yarın ne olduğunu ne bileyim. Yarın ne varsa sen biliyorsun. Söyle.
Babaannem hep derdi ki, insan karısıyla hiçbir zaman iş konuşmamalı. <clears throat>
Sanki karın seninle iş konuşmak için can atıyor da. Yarın bir şey var dedin, o yüzden ben de ne olduğunu sordum. Ve bu arada hani babaannen sana karınla hiçbir zaman iş konuşma demiş ya. Benim dedem de hep derdi ki kocan boş boş konuşuyorsa onu dinlemekle uğraşma. Ben aslında sana diyecektim ki bundan sonra çocukların önünde bana karşı sesini yükseltme. Ayrıca onların önünde tartışmayalım ve benimle kavga etme. Bana sadece bunun sözünü vermeni istiyorum.
Tamam, anlaştık. Ama sen de bana bir söz vereceksin. Çocukların önünde surat asmayacaksın. Ya da üzülmeyeceksin. Ya da kızmayacaksın ve benimle kavga etmeyeceksin. Söyle, söz veriyor musun?
Tamam, küçük parmak sözü.
Bu da ne böyle?
Küçük parmak sözü.
Küçük parmak sözü.
Tamam, ben şu dağınıklığı düzelteyim.
Aptal kız.
Ne olursa olsun seninle balayına gitmeyeceğim ben. O yüzden bugün hemen şimdi buradan gideceğim. Abim bile bana hiçbir şey yapamaz çünkü yarın akşama kadar o arazi yüzünden hapiste olacak.
Vipav dur.
Ah tanrım, şu yaşlılar neden sabahın köründe kalkar?
Sabah sabah nereye?
Ben
Sen neden kekeliyorsun? Sana sabah sabah gizlice nereye gittiğini sordum.
sadece...
Dayı, birlikte balayımıza gidiyoruz. Şimdiden yola çıkalım diye düşündük. Neden bekleyeceğiz ki? Hem bu saatte yolda trafikte olmaz. Eğer geç kalırsak trafiğe kalırız. Değil mi Vipav?
Evet doğru diyorsun. Erkenden çıkmak en iyisi, yoksa trafiğe kalırsın.
Gidelim mi?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.